Gel şu arılara bak gel.
Şu arıların haline bakın bir. Arıların hepsi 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 mahvoldu.
Bak. Arıları görüyor musunuz? Hep yerde. Bak.
Şu arıların haline bakın. Arılarımız hep telef oldu. Bu zirai ilaçlardan hep mahvoldu. İthal tohumlardan mahvoldu. Buna bir hal çare. Arılarımız hep mahvoldu. Biz mahvolduk, perişan olduk.
Beş yıllık emek çöpe oldu. Çöp çöp. Şuna bak. Kovanların içi hep öldü öldü.
Kovanların içerisi hep arı dolu. Kovanların içinden hep arı çıkıyor. Ölü ölü arılar böyle, hep ölü.
Ya gelin Allah rızası için şuraya bir bakın ya. Tarım Bakanlığı'ndan yardım istiyoruz.
Yetkililere sesleniyoruz. Gelsinler bunun bir çaresini bulsunlar.
Kahramanmaraş Ekinözü ilçesi Kayaboğazı bölgesindeyiz şu an. Burada yaklaşık üç yüz dört yüz kovan arı çöp oldu hepsi. Sebebi ne biliyor musunuz? Zirai ilaç kullanımı, ithal tohum kullanımı, bilinçsiz ilaç kullanımı. Buradaki bu arıcılara yardım edin. Biri sesimizi duysun lütfen.
Heh. Kovanın içinden çıkan, çıkan hala daha çırpınıp çırpınıp ölüyor ya.
Bak görüyorsunuz değil mi?
Kovanın içine, kovanın içine bak, kovanın içindeki arı, ölü arılara bakın. Kovanın içinde hep arılar öldü. Kovanın içerisinde ölüyor hep. Çırpınıyorlar, hala daha çırpınıyorlar. Canlı canlı arılar çırpınıyor hep. Getir. Getir. Ben Ali Şahin. Kahramanmaraş Ekinözü'ndenim. Bütün arılarımız öldü. Mahvolduk, perişan olduk. Yetkililere sesleniyorum. Buna bir hal çare bulsunlar. beş altı yıllık emeğimizin hepsi boşuna gitti. Emeğimiz hep araya gitti, mahvolduk. Bu arılarımızın hepsi öldü.